Öncelikle usta kalemlerimizden Uğur Mumcu, Metin Göktepe, Türkiye aydınlarından Hrant Dink, Türkiye siyasetinin önemli değerlerinden İsmail Cem, Kamer Genç, Rahşan Ecevit, Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Gaffar Okan. <clears throat> Yine önemli, bizim için çok kıymetli olan bir devlet adamı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Sayın Rauf Denktaş, Mehmet Ali Birand, Toktamış Ateş, Ahmet Mete Işıkara, Münir Özkul, Aydın Boysan, değerli iş adamlarından Mustafa Koç, sanatçımız Kıvırcık Ali, Burhan Doğançay gibi ve 27 Aralık'ta yitirdiğimiz Mehmet Akif Ersoy ile 2 Aralık'ta kaybettiğimiz Namık Kemal gibi değerlerimizi bu süreç içerisinde kaybettik. Şahsım ve meclisimiz adına bu değerlerimizin anısı önünde bir kere daha saygıyla eğiliyorum. Değerli çalışma arkadaşlarım, yine Ocak ayında kaybettiğimiz bir şairimiz Cemal Süreya adına Altayçeşme mahallemizde yaptığımız parkın açılışını 9 Ocak günü, önümüzdeki pazar günü gerçekleştireceğiz. Hepinizi bu açılışta bekliyorum. Yeni yıl ziyaretlerimiz kapsamında Maltepe'li hemşerilerimizin hanelerine arkadaşlarımızla birlikte konuk olduk. Onlarla hoş vakit geçirme fırsatı yakaladık. Yine zabıta ekiplerimiz yılbaşı öncesi gıda ve hijyen denetimini Maltepe ilçesi sınırlarında gerçekleştirildi. 2021 yılında 12 binden fazla kişinin ücretsiz ulaşım talebini gerçekleştirmiş olduk. Cenazesi olan hemşerilerimizi bu süreç içerisinde yine yaz bırakmadık. Yaz aylarında yine yangın, sel felaketleriyle Maltepe Belediyesi Türkiye'nin her yerinde üzerine düşen sorumluluk çerçevesinde görev yaparak halkımıza hizmet etti. Online Müzik Festivali ve sokak tiyatroları konusunda da Maltepe Kültür Müdürlüğümüz ciddi çalışmalar gerçekleştirdi. Yine Girne Mahallemizde yaklaşık 4,5-5 dönüm üzerindeki park alanımızı yeniden revize ettik. <clears throat> Bu parkımıza Ahmet Işıkara'nın ismini verdik. Ve oradaki muhtarlık binamızı da yenileyerek halkımıza, mahalle halkımıza daha fazla hizmet vermeyi planladık. Geri dönüştürülebilir atıklar hakkında da vatandaşlarımızdan ayrı bilgi alabileceği atık yönetim ve çevre portalını hayata geçirdik. Yine malumunuz başta ülkemiz olmak üzere kadim şehrimiz İstanbul ve ilçemiz Maltepe aynı zamanda bir deprem fay hattı üzerinde bulunuyor. Bundan yaklaşık bir yıl önce AKUT'la bir protokol imzalamıştık. Amacımız şuydu: Maltepe sınırları içerisinde olağanüstü hallerde, deprem ya da doğal afetlerde vatandaşlarımızı bilgilendirerek Her an olaya müdahale edebilecek bilgi ve donanıma, tecrübeye sahip olmaları için bir protokol imzalamıştık. Bu süreç içerisinde yaklaşık bir yıl içerisinde 1900 hemşerimiz Maltepe ilçe sınırları içerisinde deprem ve doğal afetler konusunda bilgilendirildi. Bu rakamı önümüzdeki yıl içerisinde, yani bu yıl içerisinde en az iki misline daha çıkartarak her mahallemizde mutlaka doğal afetlerde ve depremlerde hareket edebilecek, yönlendirecek, organize sağlayacak ekiplerimizle kurma planlaması içerisindeyiz. Yine Kaymakamımız Sayın Bahri Tiryaki ve İlçe Emniyet Müdürü Sayın Ali Kesikoğlu ile birlikte Maltepe İlçe Emniyet Müdürü'nün düzenlediği 2021 huzur toplantısına katıldık. Oraya katılan yetkililerimizle, sivil toplum örgütlerimizle birlikte bu yıl içerisinde yapılması gerekenleri hem eleştirilerini hem önerilerini alarak birlikte planlamamıza başladık. Kadın Aile Müdürlüğü'ne bağlı Kadın Sosyal Yaşam Merkezlerinde 25 Kasım'da kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü, 5 Aralık Dünya Kadın Hakları Günü ve 10 Aralık İnsan Hakları Günü kapsamında Türkan Saylan Kültür Merkezi çeşitli etkinliklerimizi gerçekleştirdik. <clears throat> Yine Maltepe Belediyesi Nasyonal Demokratik Enstitü gibi bir kuruluşla Profesör Doktor Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen Katılıyoruz programı bu yıl ve geçtiğimiz yılda İstanbul'da dahil olan sivil toplum kuruluşları da katılarak çeşitli etkinlikler gerçekleştirildi. Büyük düşünür, şair Mutasavvıf Mevlana Celaleddin Rumi'nin ölüm yıldönümünde Maltepe'de Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde bir etkinlikle andık. Yine geçtiğimiz hafta <clears throat> Maltepe Meydan'daki devam eden alt geçit projesiyle ilgili İBB Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Maltepe'mizi ziyaret etti. Projeyle ilgili kendisine bilgiler verildi. Maltepe'de yapmak istediklerimizi onunla birlikte orada arkadaşlarımıza ele alma fırsatımız oldu. Yine Maltepe'deki kentsel dönüşümlerle ilgili çalışmamızı Sayın Bakan Yardımcısı Fatma Varank müsteşarımızla Ankara'da bir toplantı yaptık. Maltepe'nin temel sorunlarını Sayın Bakanımıza aktardık. Sağ olsunlar, onlar da bize her türlü desteği sağlayacaklarını, yerinde dönüşümün gerçekleşmesi için elinden gelen çabayı hem Maltepe yolun altı hem de yolun üstündeki kentsel dönüşümle ilgili bilgi alışverişinde bulunduk. Önümüzdeki haftalar içerisinde ikinci ve üçüncü toplantılarımızla bu hizmeti gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, <clears throat> Maltepe Belediye Meclisi'nin 2000